Merhaba sevgili Başaklar. Venüs Kova burcunda ilerlerken günlük yaşamınızı geçirdiğiniz ortamlarınızda konfor ve rahatınız artabilir. Giyim alışverişleri yapabilir, yaşadığınız yerleri güzelleştirebilirsiniz. Yanınızda çalışan kişilerden daha fazla yardım alabilirsiniz. Bugün üç Ocak iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Değişken nitelikli İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, güne hareketli, meraklı ve huzursuz enerjiler veriyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Kova burcundaki Mars ve Aslan burcundaki Jüpiter'le olumlu açılar yapacak. Yazılı ve sözlü iletişim artarken çevremizdeki kişilerle haberleşebilir, birçok haber duyabiliriz. İkizler burcundaki Ay, on üç elli altıda Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Oğlak burcunda ilerleyen Güneş, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Bireysel ve özgür enerjiler güçlü değişimler meydana getirebilir. Ani ve sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bugün Venüs, Oğlak burcundan ayrılıp Kova burcuna geçecek. yirmi yedi Ocak'a kadar Kova burcunda ilerleyecek olan Venüs, sevgi, aşk ve ilişkilerde arkadaşlık kavramını öne çıkarırken özgürlük ihtiyacını arttırabilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz